Gençler merhaba. Yeni soruda trigonometrik bir ifade verilip bu ifadenin bizden en sade şekli istenmiş. Şimdi ifadeye baktığımızda köklü ifade ve şurada bir var. Eğer trigonometri sorularında biri gördüğün zaman hemen yok etmeye çalış. Nasıl? Şimdi ben buradaki biri aynen yazdım. Eksi dedik. Şuraya bir parantez açalım. Şu cos kırk aslında nedir? Yarım açıdan bir eksi iki sin kare, iki sin kare yirmi şeklinde yazılırsa. Burası bölü iki, tekrardan bu ifademiz kök içerisinde. Peki bu bir bu biri götürdü. Eksiyle çarptık. Hemen ifademiz iki sin kare yirmi bölü iki. Tabii ki kök içerisinde ikiler gitti. İfade sin kare yirmi şeklinde kök içerisinde yazılır. Peki şu ifade nasıl kök dışına çıkacak? Sin yirmi mutlaklı, sin yirmi mutlaklı ama pozitif olduğunu bildiğim için direkt sin yirmi şeklinde çıkarttık. Çarpı dedik, çarpı. E, sekant on zaten bir bölü kos on şeklinde yazılır. E, sinüs yirmi de zaten şuradan hemen yarım açıdan iki sin on çarpı kos on çarpı bir bölü kos on şeklinde yazılırsa kos onlar gitti. iki sin on d geç.